Selamlar, hoş geldiniz. Yeni bir Jotunnslayer videosuyla karşınızdayım ve Jotunslayer'e güncelleme geldi. Güncellemenin içerisinde Revenant adlı okçu bir karakter var ve yeni tanrımız Loki var. Bugün bunları deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Burada ben Virtuos'larından birka- birkaç tanesini aldım böyle. Hepsini fullleyemedim. Zamanım yetmedi, kusura bakmayın ama yakın zamanda hepsi fullenmiş bir şekilde de videosu gelir. Uzatmadan hemen hemen başlıyoruz. Şunları aldık. Gidiyoruz. Hop hop. Revenant bu şekilde bir karakter. Karakterimiz okçu bir karakter. Oyun içerisinde daha çok anlatacağım. Direkt oyunumuza geçelim hiç uzatmadan. Yeni harita gelmedi maalesef. Niflheim'dan devam ediyoruz. Normal zorlukta giriyoruz. Modifiers'ları da kapatıyoruz şu anlık. Normalde girelim bakalım nasılmış karakterimiz. Ben bir şöyle bir beş dakika göz attım. beş dakika göz attım ve güzel olduğunu düşünüyorum. Yani karakter aşırı kırık. Bence aşırı kırık. Düzeltilmesi gerekiyor. Ki buna yeni update'ler getirirler. Şu an zaten exclusive preview olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi üçer tane ok fırlatıyoruz. Her vurduğumuzda üçer tane ok fırlatıyoruz. E, saldırı hızımız da çok fazla. Hemen Revenant'tan ilerleyelim. Bugün yapmak istediğim şey hem Revenant'tan almak hem de Loki'den almak ve ikisini de denemek. Bakalım neler varmış. Focus Fire neymiş? Ok fırlatıyormuşuz. Deneyelim mi? Deneyelim. Oho! Değişik bir şeymiş bu. Alev yakalım. Çok da önemli değil bunlar zaten. Şimdi karakterimizin özelliklerinden bahsedelim. İlk önce silah özelliğinden bahsedelim. Q'ya bastığımız zaman dondurma şansımız yüzde yüzmüş. on beş saniyede bir kullanabiliyormuşuz. Ee, dört bir yana e, şu şekilde göstereyim. dört bir yana ok fırlatıyoruz gibi düşünün. Ondan sonra sınıf özelliğimizde Haunting Wolf, bir tane e, kurt ruhu bizim yanımızda geziyor. Yani karakterimiz birazcık avcı e, kategorisine göre dizayn edilmiş. Bir tane kurt ruhumuz var. Bu kurt ruhu etraftaki yaratıkları bizim için avlıyor. Uzatmadan deneyerek deneyerek öğreneceğiz. Ya ben bu karakteri gördüğüme çok sevindim. Açıkçası demoda getirmeyeceklerini düşünüyordum ama getirmişler. Çok da güzel yapmışlar bence. Daha çok heyecanlandırıyor beni. Bunu denemek istemiyorum. Bu yüzden bunu eleyeceğim. Başka yeteneği varsa onu deneyeceğim. Aa, Loki geldi. Loki'den ne alalım? Vipers diyor. Spark diyor. Flammable Bow. Bu alev duvarı oluşturuyormuş. Bu ne yapıyormuş? Zıplayan bir e, ışık topu fırlatıyormuş. Bu direkt yılan fırlatıyormuş. Yılanı alalım. Evet, etrafımızda böyle iki tane dönüyor gördüğünüz gibi. Zehirleme şansı varmış. Bu arada buna bakmadık. Bu direkt ok fırlatıyormuş. Çok bir esprisi yok. Bu arada Space'e bastığımızda e, kurdumuz geliyor yanımıza. Space dediğimde atılma tabii ki de.
Karakter çok mobil. Bu arada Loki ile beraber e, hareket hızımızı arttırabildiğimiz virtüzler geldi. Kesinlikle bakmanızı öneririm. Hareket hızı oyunda bela gibi bir şey. Bir yerden bir yere ulaşmak zorundasınız. Özellikle kış e, kış objektifinde sıkıntı çekmemek için bunlara şey yapmanız gerekiyor. Buradan kritik şansımızı mı arttırsak? Kritik şansımızı arttıralım. Neden olmasın? Bol bol vuralım yani. Ya çok güzel kombinasyonlar yapılabilir. Özellikle Freya olur. Loki'yi bilmiyorum henüz. Çok deneyimleyemedim. Freya olur. Ee, asıl yapabileceğiniz şey kesinlikle Thor olur. Thor'da biliyorsunuz ki vurduğunuz zaman şimşekleri sektirebildiğiniz bir olay var. Eğer o gelirse müthiş olur. Burada ne varmış? Loki'de ne geldi bakalım. Spark tekrardan geldi. Almayacağım. Hatta bunu ben işleyebilirim ama hakkımı harcamak istemiyorum. Can yenilemesine şu an ihtiyaç duymuyoruz. Nasty Tricks. Bu ne diyormuş? Vurduğumuz vuruşlarda rastgele olarak yakma, şok hasarı veya zehir veyahut da e, kanama hasarı bırakabiliyormuşuz yüzde on iki şansla. Fakat bunun bir riski varmış. Karşı düşmanı üç yüz otuz üç can iyileştirebiliyormuşuz ama şansı sıfır nokta beşmiş. Gelirse de helal olsun. Ben bunu alacağım. Güzel güzel statü bırakmak iyi olabilir. Aslında böyle bir şey varsa Seers'ta çok güzel işler yapılabilir. Gerçekten çok deli dehşet işler yapılabilir. Çünkü Seers biliyorsunuz ki statüye, e, statüyle hasar kazanan bir karakter. Statü build'i yaparsanız çok güçlü olabilir. Düşünsenize herkese rastgele statü bırakıyorsunuz. Çok O P bence. Kırıkmış o da Loki'de. Loki'ye baktığım kadarıyla pasif özellikleri daha işlevsel. E, yeteneklerinden de Viper bir hoşuma gitti, yani ilgi çekici duruyor. Bakalım onu deneyeceğiz. Evrimleştirmedim hiç. Sadece beş dakika girdim. Bir baktım şöyle, çıktım sonrasında. Dedim ki karakteri hemen fullleyeyim. Virtues'larını, ondan sonrasında hemen videoya gireyim. Videoya saklayayım kendimi dedim. Burada ne varmış? Ok yağmur varmış. Full oktan ilerleyelim mi? Full oktan iler yoksa düz vuruş mu gidelim? Full oktan ilerleyelim ya, merak ettim. Hem düz vuruş hem full ok. Karakterimiz okçu nasıl olsa. Hakkını verelim yani. Gördüğünüz gibi az önce poison vurduk. Yani zehir hasarı vurduk. Acaba oklarımızın sayısını arttırabiliyor muyuz? Deneyelim bakalım, göreceğiz hepsini. Haritada bir tane kutumuz var, gidip alalım. Normalde bunları ben objektiflere saklıyorum fakat normalde girdiğimiz için, yani normal oyun modunda girdiğimiz için, zorda girmediğimiz için bunları şimdi almak problem yaratmaz diye düşünüyorum. Bu arada oyun moduna da bir güncelleme gelmiş. Zor oyun modunu birazcık daha zorlaştırmışlar. Hiç zor değilmiş gibi bir tık daha zorlaştırmışlar. Açıklamaları da şu şekilde: demoda birazcık daha eğlenin istedik. Yani büyük ihtimalle sadece demo için bu zorluk geçerli. Ondan sonrasında normal bir zorluk eklerler. Çünkü bunun çok zor olacak veyahut da imkansız olacak veyahut da sonsuz modu getirirlerse çok güzel olur. Burada Focus Fire'ımızı ikinci seviye yapabiliyoruz. on yerine on beş tane ok atacakmışız. Bu çok esprisiz bir yetenekmiş.
Ama bakalım nasıl olacak. Ben şu Loki'nin yeteneğini çok merak ediyorum. Hani o nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Bakalım. Bu dönen şeyler benim genellikle bu oyunlarda çok hoşuma gider. Etrafımızda dönen şeyler. Sears'ta da vardı mesela. Etrafımızda bir para bir duman dolaşıyordu. O da mesela çok hoşuma gidiyordu. Revenant'tan gidelim. İlk önce karakterimize odaklanalım. Loki'ye zaten her türlü odaklanacağız. Başka karakterlerde de Loki oynayabileceğiz biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ki. Konuşamadım az önce. Şampiyon öldürelim. Şampiyon göz çıkartmaz. İki tane Lord'a yürümektense bir tane şampiyon öldürmeye yeğlerim. Şampiyon öyle çok matah bir şey değil zaten. Tek Lordlardan tek farkı bir tane, üç tane mavi boncuk fırlatıyor. O sizi takip ediyor böyle. Roket gibi. Bu karakter bakalım elitlerde ve bosslarda nasıl? Şu an normal olarak güzel duruyor. Q yeteneğimizi hiç kullanmadık bu arada. Biraz erken kullanmış olabilirim. Deşiyoruz gibi gözüküyor. Bu karaktere Thor'la hem o yıldırım ile beraber e, yıldırımları sektirme alıp üstüne bir de vuruşlarımıza sersemletme ekleyebilirseniz, ekleyebilirsiniz. O zaman çok güzel olabilir. Burada kötü geldi. İstediğim bir şey yok burada aslında ama hareket hızımızı arttırabiliriz. Neden olmasın? Daha hızlı objektif toplarız. Daha hızlı kaçarız. Biliyorsunuz ki kaçmak iyidir. <laughs> Geçen video kaçamadığımız için ölmüştük. Son dakikalarda bayağı zorlanmıştık onda. Onda istediğim build'i yapamadım aslında. Keşke yapabilseydim. Ee, bu arada bir tane arkadaş yorum atmıştı o video için. Onun söylediğini de kesinlikle videoda deneyeceğim. Aslında bugün o gele- gelecekti fakat baktım ki güncelleme gelmiş. Denemeden olmaz dedim. Ya muhtemelen zaten YouTube'da Jotunslayer'ın serisini yapan çok az kişi vardır. Belki de ilkiz, hiç bilmiyorum. Gerçekten araştırmadım. Eğer başkaları varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada yorumlarda kendi denediğiniz e, stratejiler varsa, kompozisyonlar varsa, hani birleştirdiğiniz böyle güzel stratejiler varsa kesinlikle e, önerebilirsiniz yorumlarda. Neymiş? Ya yetenek seçimlerinde konuşurken hep duraksıyorum ve hep mallaşıyorum. Söyleyeceğim şeyi unutuyorum. Kusura bakmayın, orada düşünme evresine girdiğim için. Bir de videoyu çok uzatmak istemiyorum genellikle oralarda, yani oralarda sıkıcı oluyor. İzleyiciyi tutmak için biraz akıcılık önemli diye düşünüyorum. Oy, çok konuştum. Çok konuştum. Kurt gel lan buraya. Bu benim Hector işte. Arada sırada videolardan arkada havlayan var ya. O işte bu. Bak. İçime girdi şu an. Hop. Space'i bıraktım. Atıldım. O da atıldı benimle beraber. Atıl kurt. Hector'umuzla beraber ilerliyoruz. Bu ok atma yeteneği çok boşmuş ama çok güzel e, sürü temizliyor.
Belki bosslarda da çok iyi iş yapabilir. Bakalım bunu Jotun'da göreceğiz. Jotun'a kadar ilerleyelim mi? Boşa kullan. Oy! İlk defa yarasayı bu kadar kolay kestim. Yarasadan nefret ediyorum. <laughs> Aa, burada biliyorsunuz ki sınıf yeteneklerimiz var. Sınıf yeteneği seçim aşamasına geldik. Burada diyor ki Beastmaster, yani hayvan üzerine bir e, oyun sergilemek istiyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor. Haunting Wolf'un cooldown'unu kısaltıyor ve hasarını arttırıyor. Burada Undying var. Burada diyor ki e, iyileşme açısından çok iyi bir şey. Yani asla ölmemen için, seni hayatta tutmak için sana bir can yenilenmesi vesaire veriyor. Ondan sonrasında da Marksman var. Bu bizim seçeceğimiz şu anda tamamıyla hasar odaklı ve saldırı hızı odaklı. Bunu direkt alıyoruz abi. Birazcık da knockback veriyormuş bize, yani ittirme veriyor. Vurduğumuzu geriye doğru ittiriyoruz. Buradan ne gelecek? Kritik şansı geldi. Olur. Neden olmasın? Keşke saldırı hızı ve yetenek hızı gelseydi oradan. Yetenek hızı, saldırı hızı, hareket hızı. Haste'in Türkçe anlamı ne demek acaba? Şu an çok merak ettim ve bilmiyorum, aklıma gelmiyor. Bunun Q yeteneği de çok O P. Yani silah yeteneğimiz de çok O P. Bunun diğer silahlarına da bakmak lazım. Bu arada diğer karakterler için de gelecek. Biliyorsunuz ki Berserk'te bir silah denemiştik. Berserk'in ikinci silahı da gelecek. Yani son silahı demo için olan. Seers'ın iki tane denemediğimiz silahı var. İki ya da üç tane. Onları deneyeceğiz. Revenant geldi. Revenant'ın da silahlarını deneyeceğiz. Bunlara ait de güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada shortslara başladım. Bir, hani yorumlardan gelen bir arkadaşın söylediği sayesinde. Dedi ki zaten video başına edit yapıyorsun. Bunları shorts olarak atabilirsin eğer zamanın yoksa. Tam olarak bu şekilde dememiş olabilir ama benim algıladığım şekil bu şekildeydi. O arkadaşa teşekkür ediyorum. Shortsları atmaya başladım ve kanal gerçekten shortslarla beraber birazcık daha büyümeye başladı. Ee, çok güzel gelişiyoruz. Bu, bu açıdan çok mutluyum. Size çok <laughs> teşekkür ederim. Hani bu gerçekten bir hevesti benim için. Çok önceden beridir başlamak istiyordum. Bir hayal yani. Heves de değil, hayal diyelim biz buna. Bakalım nasıl gidecek. Bu yolda istikrarlı ilerleyeceğim. Bırakmayı düşünmüyorum çünkü gerçekten yaparken çok eğleniyorum. Keşke birazcık daha fazla vaktim olsa. O zaman daha iyi içerikler yapabilirdim fakat şu an o kadar vaktim yok. İleride gelecek ama. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz sizinle beraber. Buradan ne geldi? İstediğim hiçbir şey gelmiyor.
Full Ghost Walk'a odaklı şeyler geliyor ama ben bunu benişleyeceğim ve yenileyeceğim. Tekrar şey geldi. Revenant geldi. Saldırı hasarımızı arttırıyormuşuz. yüzde otuza çıkarttık. Güzel. Şu an az vuruyoruz ama sık sık vurduğumuz için çok fazla hasar vuruyoruz. Yani saldırı hızımız olağanüstü bir seviyede. Keşke Sears da böyle vursa değil mi? Değiştirebiliyormuşuz falan böyle Sears'la saldırı hızlarını. Elbet modlara gelir bunun. Mod yapan insanlar sapık biliyorsunuz. Her şeyin modunu yapıyorlar. Ve onlar sayesinde de eğleniyoruz açıkçası. Bu arada Brotato'da da modlu seriler gelecek. Fakat bütün karakterleri bitirmeyi beklesem mi ya da yarısında falan mı başlasam bilmiyorum. Hem modlu seri olacak hem normal seri olacak. Her türlü Brotato'ya devam edeceğim. Çünkü Brotato'yu oynarken harbiden eğleniyorum. Çok saçma biliyorum. Ama benim gibi hissedenler vardır. Bağımlısı olanlar vardır. Gönül vermişiz biz Brotato'ya. <laughs> Brotato şaka maka seksen saatim falan vardır. Çok rahat. Emin olmamakla beraber seksen saatim olduğunu düşünüyorum. Nefret ediyorum. Şu ruhlar var ya, gelen ruhlar. Bu arada okçulardan nefret ediyorum dedik. Okçu karakter geldi. Ya, okçulardan nefret ediyorum derken oynamaktan değil, karşımda olmasından nefret ediyorum. Bu arada bütün oyunlarda, özellikle M M O R P G'lerde favorim okçudur. Eski Metin ikiciler varsa bir selam yollayalım onlara buradan. Benim gibi hayatını bitirenler varsa. Bu arada kutu açtık ve kutu, elitten düşen kutuyu açtık ve kutudan çıkan şey e, bu etrafı ok saçtığımız şeyin üçüncü şeyi oldu. Bakalım bu evrimleşince nasıl olacak? İlk o evrimleşecek gibi gözüküyor. Oo, burada istediğimiz hiçbir şey yok. Loki geldi, güzel. Ama Loki'den de hiçbir şey gelmedi. Fakat kritik hasarımız, kritik hasarımız daha fazla vuruyormuş. Ama diyor ki yüzde on beş şansla dört saniye sürecek bir hey, enemy haste, ya haste Türkçe'ye tam çeviremiyorum. Düşmana buff verecek diyelim biz. Düşmanı güçlendirecek. Ki bu da bize koyar mı koymaz bence. Kritik hasarımız artsın yeter. Vurdum mu öldürelim. Sadece elitlerde biraz sıkıntı yaşarız. Jotun da işliyor mu bilmiyorum. Gel bakalım. Uf, yarasa, yarasa kesmek o kadar kolay ki bu karakterle. Bayıldım. Bayıldım. Bu arada karakterin dizaynını da sevdim. Böyle yeşil tonlarda olması, avcı vibe'ını vermesi, kurdu olsun, kurdunun işlevsel olması, atılmayla beraber gel- geliyor olması, buna özel oyun kurulabiliyor olması, bunlar güzel şeyler. Tabii ki de ileride buna dair tekrardan yeni tanrılar da eklerler diye düşünüyorum. Ya sınırlılık yok. Birçok tanrı var. Hepsini ekleyebilirler. Bu arada benim köpeğim sehpa ile oynuyor. Umarım sesi gelmiyordur.
Aa, hiçbirisini istemiyorum desem. Bunu alacağım. Bu da diyor ki bir kez yetenek aktif ettiğimizde iki kez atacağız. Yine Freya'da olduğu gibi. Fakat yüzde on beş şansımız var. Ama şöyle de bir riskimiz var. Yeteneğimizi atma ihtimalimiz yüzde beş oranla atamamaya dönüşüyor. Yani yetenek kullanamıyoruz. yüzde beş. O da başımıza gelirse öpüp başımıza koyacağız artık. Seçtik bir kere, yapacak bir şey yok. Diğerlerini seçmek istemiyordum açıkçası. O yüzden seçtim. Kurdumuz gitti. Hemen space'e basalım. Gelsin geri. Geldi mi göremedim. Hasarımızı arttıralım kırk saniyeliğine. Bütün hasarımızı artırıyoruz. Yetenekler de dahil olmak üzere. Ya şey gelsin istiyorum. Bunu evrimleştirmek istiyorum. Aslında hepsini evrimleştir-, evrimleştirmek istiyorum ama bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak be. Bu arada videolarda birazcık daha akıcı konuşmaya çalışıyorum. Akıcıdan kastım şivemi terk etmek değil. Ben Ankaralıyım. Hani şeyleri söyleyemiyorum. Belki bazılarınız fark etmiştir. Asla da düzeltemiyorum. Denedim bunu. Umarım ileride düzeltirim. Ama bu halimden de memnunum. Ah. Belki gelir dedim, gelmedi. Burada diyor ki delici hasar şansımız, ya delici mer-, lan nasıl anlatabilirim bunu? Oklarımızın delici olma şansını arttırıyor. yüzde yirmiye çıkartıyor. Neden olmasın? Aldık bakalım. Ha, Ankaralıyım. Hani bunu değiştiremiyorum ama belki ş-, şeyi düzeltebilirim. O diksiyonumu düzeltebilirim. En azından K'leri söyleyebilmek istiyorum. Mesela ben asla huhuk diyemem. Az önce duyduğunuz gibi huhuk oluyor. Bununla mesela çok dalga geçerler. Ama Ankaralı olmayı da seviyorum. Ağzı da seviyorum. Hani Ankara ağzını da seviyorum. Şikayetçi de değilim. Umarım videolarda siz de şikayetçi değilsinizdir. Çok hissettirilmiyormuş videolarda arkadaşlarımın söylediğine göre. Birkaç arkadaşım söyledi hani sen normal konuşabiliyor musun falan dediler ama bence bu videoda editle oynamamdan kaynaklı birazcık. Bu neymiş? Oklarımız dondurabiliyormuş. Hmm. Neden olmasın? Aslında s-, kendimizi savunmak için güzel bir yetenek. Güzel bir pasif yetenek. Onu aldım. Bundan <laughs> bağımsız ilerliyoruz bu arada. Ne söyledim falan unuttum. En son Ankaralıyım falan diyordum da. Neyse boş verin. Oyunumuza devam edelim. Bence yani Revenant karakteriyle güzel ilerliyoruz. on dokuz seviyeyiz. yirmi beşi görmek istiyorum ama ben. Biraz hızlı hızlı, e, düşman kesersek iyi olur. Kasılmamız lazım. Şu kristalleri bir toplayalım. Kutu var mı haritada göremiyorum ama galiba yok. Şuraya da basalım. Ya, uzakçı karakterinin tek sıkıntısı kristal toplamakta zorluk çekiyoruz. Uzakta öldürüyoruz, haberimiz olmuyor. Mesela şurada ölmüşler, haberimiz yok. Bunları toplamamız lazım ki seviye atlayalım.
Ee, evet. Sonunda geldi. Finance normalde çok basit. Bunu seçerim ama Night Stand'lerden nefret ediyorum. Çünkü düz vuruş karakteri olmadığın sürece, uzaktan vuramadığın sürece sıkıntı. Necro, Necrotic Rain üçüncü seviyesi geldi bu yağmur yağdırdığımız şey, ok yağmur yağdırdığımız şey. Bakalım şu Night Stand'lere bir... Of. Gel bakayım. Hiç bu kadar kolay kesmemiştim sen, senden. Sears'ta bunlar işkence oluyor. Gerçekten işkence oluyor. Düz vuruşla alakalı hiçbir şey almıyorsunuz çünkü genellikle. Bir tek şey var. Ee, saldırı alanınızı arttırdığınız ve saldırı hasarınızı yüzde beş arttırdığınız bir yetenek var. Başka hiçbir şey yok. O yüzden sıkıntı çekiyorsunuz bu Night Stand'leri yok etmekte. Şunun kolaylığına bakar mısınız? Daha üç dakika vaktimiz var. üç dakikada da birazcık kristal kasalım. O sürede de şeye de yaklaşalım bu arada. Kaybetmeyelim yani. Jotun'u kesmeden olmasın. İlk videoyu biliyorsunuz ki Jotun'u kesmeden şey yapmıştık. İlk videoyla da oyunu tanıtırken Jotun'u göstermeden çekmezsin. Ama neyse. Bence güzel videoydu. İzlemek isteyen olursa playlist'e bakabilir. Her e, yaptığım video serisinin playlisti açıklama kısmında mevcut. Bakabilirsiniz yani. Buradan tekrardan delici mermiyi aldım. Biraz burada bizi zorlayacaklar gibi gelmeye başladılar. Bu arada kurtlarımız iki taneydi az önce. Uf, bu karakter çok kırık bu arada. Kesinlikle düzenlenmesi gerekiyor. Bu ne? Böyle bir şey yok. Bir de zorda denemek lazım tabii ki de. Ben zora alıştığım için. Oo, ilk evrimimiz geldi. Ok yağmurun evrimini göreceğiz. Normalde biliyorsunuz bir alana ok yağmuru fırlatıyordu. Bakalım şimdi ne yapacak? Hiçbir şey yapmıyor gibi gözüküyor. Okumadık da. Aynı şey, hiçbir şey değişmemiş gibi. Sadece lanetleme şansı varmış. Lanetledikten sonra yüzde otuz daha fazla hasar vuruyormuşuz. dört saniye sürüyormuş. E Me, tatmin etmedi bu beni. Ama sürekli atıyor vurur gibi yani, bilemedim. Hadi diğerlerini de evrimleştirelim. iki dakikamız var, bence yeterli. Yukarıda da kutu çıkmış, hemen alalım. Belki oradan bir e, skill upgrade'i gelir. Yetenek up, hani yetenek geliştiririz. Şu İngilizce terimleri bırakmam lazım. E, magnet geldi, alalım. Bütün X P'yi üstümüze çekelim. Şu eliti iki saniyede halledelim. Gel bakalım sen. Bu ne ya? Bu gerçek olamaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir elit öldürüş yok. Bundan da şey geldi ama ne alacağız? Reroll şansı alalım. Reroll şansımız bitmişti. En azından şansımız olur gelmezse diye.
Ya çok güzeliz şu anda da yetiştirebileceğiz mi? Daha iki dakikamız var ama yirmi iki seviyeyiz. Kutulardan şu anki seviyenin yüzde ellisi gelmedi ya. Normalde hep gelir almam. Şimdi gelmedi yok, kötü oldu. Ya maksimum şeyini göstermek istiyorum. Gerçi tek videomuz olmayacak Revenant'la. Bu karakterle ben sürekli çekerim. Bu karakter yeni favorim. Berserker'dan sonra. Zaten üç tane karakter var, ne anlatıyorsun diyebilirsiniz ama. Yine de şey güzel. Loki geldi. Vipers'ı fullledik. Bakalım ne olacak. En çok merak ettiğim buydu. Bakalım ne yapacak. Zehir hasarımız, zehirleme şansımız yüzde otuza çıktı. dört tane yılan yerine yirmi beş tane yılan gelecekmiş. Oo, gördünüz mü? Felaket lan bu. Alan hasarına bakar mısınız? Bütün gördüğümüz bütün alana vuruyor. Oo, yoy yoy yoy. Ve kaç saniyede vuruyorsun sen? üç saniyede bir vuruyorsun ve wow. Bütün haritayı kapsıyor bu yetenek. Yapımcılar emin mi ya bu iki şeye? Bunlar biraz çok kırık olmuş. Bu arada yapımcılarla iletişime geçmeye çalışıyorum. Kaçtır ama mes- mesajlarıma geri dönüş alamıyorum. Erken erişim isteyecektim. Çok bir şey değil. Oyunu da istemeyecek. Hadi yirmi dört olduk. Güzel. Evet, şey de geldi. Bu etrafa oklar sa- saçtırdığımız yeteneğin de evrimi geldi. Cooldown'u sıfıra düşüyormuş. Hasarı artıyormuş. Bakalım. Sürekli onu fırlatacağız ha. E haritada düşman kalmadı. Ve yarısı haritanın dışında öldü. Görmüyoruz çünkü. İşe yaramayacak diye düşündüğüm, hiçbir etkisi yokmuş gibi düşündüğüm yetenek şu an bütün haritayı temizliyor. Vipers'tan bahsetmiyorum bu arada. Oklardan bahsediyorum. Bütün haritayı temizliyor çünkü. Yenileme atacağım. Bir tane daha yeteneğimiz yok muydu ya bizim? Ah, hepsini evrimleştirmişiz. Güzel. yirmi beş olduk. yirmi beşin de sonuna gelelim. Hadi. Hadi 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 hadi. hadi. Neyse gidelim. on bir saniye kaldı. Kaçırmayalım. Zaten Jotun'la savaşırken muhtemelen son seviyede atlarız. Gel Jotun kardeş gel. Öyle bağırma. Öyle bağırma bana bak. Kaçtır söylüyorum. Öyle bağırmayacaksın kardeş. Hadi bakayım. Gel bakayım. Öldün sen Jotun kardeş. Bu arada Jotun'a da güncelleme gelmiş. Ne yaptılar bilmiyorum. Çok hızlı hareket ediyor. yirmi beş saatte falan atlıyordu üstümüze. <laughs> Şimdi daha hızlı atlıyor.
Ve birazcık daha geç gözüküyor galiba. Paternler değişmemiş ama. Bu arada biz ne yapıyoruz ya? Bu insanlık dışı. Çağırdın da ne oldu? Öldüler. Ya seviyemiz de ucu ucuna kaldı. <laughs> Ne gelecek çok merak ettim. Vurmayacağım. Hadi. Lan şurada bir tane kalmış. Ölme Jotun. Jotun ölme. Jotun. Ölme Jotun ölme. Düşme Ahmet'im. Düşme. Düşünme. Düşürme kardeşim. <laughs> Ahmet'im düşme. Evet. Bakalım siz bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Loki hakkında ve Revenant hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim. Ama kesinlikle bunların bir dengelemeye tutulması gerekiyor. Bu normal değil. Hani haritayı yok ediyoruz. Her türlü alıyoruz yani, ben anlamadım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalım yeni olduğu için söylüyorum. Bunları söylemek hoşuma gitmiyor. Siz de kaldım. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.